Evet.
Trabzon tezgahımız orada, peynir tezgahımız.
Tamam, şimdi bakacağız. Gel oraya gidelim.
Oraya da bak.
Hadi gel gidelim. Evet. Evet. Trabzon peynirleri varmış dediler. Sadece Bitlis yok, Trabzon'da var burada zeytinler.
Aynen tabii.
Evet, kameraman arkadaşımız bir yaklaşsın bize. Seni bir tanıyabilir miyiz abi?
Yaklarsın. Evet, ismim Batuhan abi.
Batuhan.
Evet. Görüyor.
Olabilir değerli izleyiciler.
Evet.
Evet.
Tahmin edene oradan tadımlık zeytin yiyebilir gene.
<laughs> Evet. Abi neler var? Bir, bir...
Abi neyim var? Trabzon tulum peynirim var. Erzincan tulum peynirim var. Van otlu tulum peynirlerimiz var. Artvin Yusufeli'nin doğal zeytini var.
Evet. Şöyle bir gösterebilir miyiz?
Şöyle manda sütünden.
Artvin. Artvin'in Yusufeli zeytinleri.
Aynen. Yusufeli.
Oo, harika. Evet.
Şöyle manda sütünden var peynirimiz. Samsun, Bafra. Van otlu peyniri var. İçinde soğan da var. Diyarbakır'ın örgü peyniri var. Hatay'ın lavaş peyniri var. Erzurum'un çeçil peyniri var. Trabzon Beşikdüzü'nün tereyağısı var. Daha ne diyeyim daha, daha ne sayayım?
Batuhan, Batuhan abimizde en az bir on şehir var yani. on şehrin güzel natürel ürünleri var. Diyarbakır'dan tut da Bayburt'a kadar, Trabzon'dan tut da Sinop'a kadar her şey var.
Aynen, natural.
Bu kaşar kar, kaç yıllık?
Aynen. Kaç yıllık bu? İki yıllık abi.
İki yıllık.
Aynen.
O da iyi bir...
Evet, iki yıl mağaralanmıştır bu. Tabii şöyle ikram edeyim size de. Bakın tadına da. Siz konuşun, siz söyleyin kameralara.
Evet. Çok az ver bana abi. Gerçi bizim kameraman anlar bu işlerden de.
Ye onu ye. Köfüyle müfüyle ye onu. Kameramana da uzat.
Mustafa sen de bir bak. Tadına bir bak. Kahvaltılık için ona. Batuhan abinin yeri de hemen girişte.
Aynen.
Büyük bir tezgah. dört beş gün burada, e, ayın ikisine kadar.
Evet, bekliyoruz. Bütün sevenlerimizi, bütün peynir sevenlerini, bütün Trabzon halkını, Trabzon'u sevenlere, diğer ürün peynir sevenleri bekliyoruz tezgahımıza.
Bekliyoruz.
Beş gün buradayız Allah'ın izniyle.
Evet. Trabzon'dan tut da Bayburt'a kadar hepsi var. Batuhan abinin yeri de burada. Evet, Van. Otlu peyniri. İçinde soğan bile var. Yani sizleri bekleriz değerli dostlar. Burada da tereyağı var. Evet. Melemeni tereyağlı yapabilir.